Gayret ve devamlılık, gayret ve devam ifade eden mastar örneklerini örnek olarak tahtaya yazalım arkadaşlar. Gayret ve devam mastarları. Evet, mesela devamlılık ifade ediyor. Devam adı üstünde mastarımızdır. Eğer bu süreklilik arz ediyorsa müdavemet diyoruz biz buna. Müfaale babında müdavemet. Müdavemet. Yani o işte devamlılığı ifade ediyor arkadaşlar. Sonra karşı koyma. Eğer gayretle karşı koymaksa mukavemet manasını ifade etmiş oluyor. Bu mastarlarda gayret ve devam manası olduğunu unutmuyoruz. Evet, hesap. Hesap veya hisap da diyebiliriz fial vezninde. Eğer bu hesap uzun vadeli sürekli tutulan bir hesap ise buna biz muhasebe diyoruz arkadaşlar. Muhasebe manasını ifade ediyor. Mesela sefer, yolculuk demektir. Eğer bu yolculuk mesela uzun devam eden bir hal arz ediyorsa, bir mana ifade ediyorsa biz buna müsaferet diyoruz arkadaşlar. Müsaferet. Müsaferet. Uzun, sürekli devamlılık arz eden sefer manasında. Evet, mastar misallerimiz bu şekilde.